Çöreği fırından çıkardım. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi kızardı. İçi falan hepsi böyle kat kat ayrılıyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Denemenizi tavsiye ediyorum. Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok farklı yapımıyla haşhaşlı çörek yapacağız. Ben bir Amasya Merzifonlu olarak bizim oranın haşhaşlı çöreği meşhurdur. Bir de böyle farklı bir şekilde yapayım dedim. Hemen hamuru yoğurarak başlayayım. Bir su bardağı ılık su, evimizdeki klasik bardaklarla bir su bardağı ılık süt, bir yemek kaşığı dolusu yoğurt. Bu hamur biraz e, bizim oraların haşhaş çöreğinden çok farklı olacak. bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru maya, iki çay kaşığı şöyle dolu dolu tuz. Öncelikle tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Maya içerisinde tamamen erisin. Tamamen karıştıktan sonra sonunda size ne kadar un ilave ettiğimi söyleyeceğim. Unu ilave edip ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur elde ediyorum. Mutlaka sizler de ununuzu yavaş yavaş ilave edin. Hamuru biraz toparladım. Ellerimde güzelce yıkadım. Mutlaka bu aşamada bunu yapın. Yoksa hamurunuz e, çok elinize yapışacağı için sürekli un koyma ihtiyacı hissedeceksiniz. Böyle yumuşakken arada masamın üzerine unu serpip hamurumu yoğuracağım. Elinize yapışmadığı sürece lütfen un ilavesi yapmayın. Hamurunuz sertleşir. Yumuşak bir hamur elde etmek için hamurunuzu hep böyle yoğurmanızı tavsiye ederim. Kabın içerisinde çok iyi anlayamayabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Bir iki üç dakikadır yoğuruyordum. Bakın yapısı oldukça yumuşak bir hamur arkadaşlar. Olduğunca yumuşak olsun. Şimdi şöyle bir toparlıyorum. Tekrar kabımın içine biraz un serpip içerisine yerleştiriyorum. Üzerine bir temiz bir poşet ya da streç filmle kapatın. Ortalama yarım saat bir saat arası mayalandırıyorum. Hamur yeterince mayalandı artık. Tam iki kat oldu. Hemen açıyorum. Tezgahımın üzerine şöyle unu serpeyim. Hamuru şöyle bir toparlayacağım önce.
Hamuru dört parçaya böleyim. Her bir hamuru yuvarlak beze haline getiriyorum. Biraz beklesin, üzerini örteyim. O biraz dinlenirken şöyle bir dört beş yemek kaşığı kadar haşhaşı kabımın içine aldım. Bir su bardağı da sıvı yağ ilave edip haşhaşı iyice dağıtıyorum. Tamamdır. Karışımım hazır. Şu şekilde kıvam olması yeterli. Bunu da kenara alayım. Hemen hamurumdan bir tane alıyorum. Gene diğerlerinin üzerine örtüyorum. Bir miktar unu aldım. Merdane ya da oklavayla neyle rahat açabiliyorsanız hemen hemen şöyle otuz kırk santim çapında açacağım hamurumu. Önce dört tane hamurumu da açıp sonra üst üste alacağım. Vaktiniz varsa hamurunuzu böyle beze yaptıktan sonra bir on on beş dakika dinlendirin, daha rahat açılacaktır. Bu kadar açıldı, yeterli. Daha fazla açmayacağım. Şimdi bu bezeyi kenara bez serdim. Onun üzerine alayım. Bu arada şunu göstereyim. Çok aşırı ince değil. Gördüğünüz gibi bu kalınlık gayet iyi. Tekrardan hamurumu alıp açıyorum. Şöyle bir tane daha sizlere hızlıca göstereyim. Tamamdır.
Hamurları açtım. Şöyle tepsiyi önüme alacağım. Yağlı kağıt serdim. Tepsinin içerisinde yapacağım arkadaşlar. Hemen hemen ben de tepsinin büyüklüğünde açtım. Tepsinin dışında yaparsanız eğer e, geri tepsiye almakta biraz zorlanırsınız. Ya da yağlı kağıt üzerinde yapıp sonra tepsiye de alabilirsiniz. Şöyle bir tane hamurumu yerleştiriyorum. Bir tane hamuru serdim. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı kadar ortalama haşhaş bırakıp seriyorum. Haşhaşı sürdükten sonra şimdi diğer katı üzerine kapatıyorum. Dikkatli bir şekilde. Tekrar şöyle hemen hemen iki yemek kaşığı kadar haşhaşı koyuyorum. Biraz daha yağ koyabilirsiniz böyle rahat sürebilmek için. İkinci katı da sürdükten sonra tekrar üçüncü hamurumu koyuyorum. Tekrar haşhaştan döküyorum. Aslında elinizle sürseniz çok daha rahat sürersiniz. Ben de şimdi elimle süreceğim şöyle. Kaşık bayağı uğraştırıyor. Tamamdır. Bu katında hemen sonuncu katımı alıyorum. Bırakıyorum şöyle. Yuvarlak kalması lazım. Tamamdır. Şimdi şöyle orta kısmına bir tane bardak yerleştiriyorum ki kenarlarından rahat keseyim. Şöyle keseceğim hemen. Önce birkaç parçaya böleyim. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz.
Bittikten sonra bardak orta kısımda dursun. Ben bu şekli yabancı bir kanalda görmüştüm arkadaşlar. Onlar farklı şeyler kullanıyordu. Ben bunu çöreğe çevirmek istedim. Şöyle alıyorum. Çevirip bırakıyorum. Şöyle tutup hafiften çeviriyorum. Üzerinden artık bardağı alıyorum. Şu kenar kısımlarını hafif şöyle yayıyorum. Şimdi tepsi mayasında yirmi dakika kadar bekletip yumurta sarısını sürüp fırınlayacağım. Mayalandıktan sonra şöyle bir adet yumurta, böyle birazcık beyazını aldım. Bir yemek kaşığı kadar süt, bir yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Hepsini çırpıyorum. Her tarafını güzelce sürüyorum. Yumurtayı sürdükten sonra da şimdi fırını açacağım. Fırın ısınana kadar da biraz daha dinlendireceğim. Bir on beş dakika dinlendirebildim. Şimdi bir on beş dakika daha dinlendirmeyi düşünüyorum. Mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şekli de çok güzel. Görüntüsü de, lezzeti de. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında güzelce pişiriyorum. Çöreği fırından çıkardım. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi kızardı. İçi falan hepsi böyle kat kat ayrılıyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup Seval Mutfakta iki kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.